Şehrimizi Misli nokta com ikinci Liginde temsil eden Kahramanmaraşspor, ligin beşinci haftasında sahasında konuk ettiği Uşakspor'u Burak Göksel'in ayağından bulduğu gollerle iki bir mağlup etti. Uşakspor karşılaşmasında iki bin yirmi iki bin yirmi bir futbol sezonunun ilk galibiyetini alan Kırmızı Beyazlılar, geride bıraktığı beş haftada bir galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet alırken ilk haftayı ise bay olarak tamamlamıştı. Uşakspor karşılaşması sonrasında teknik direktör Sinan Yücer, futbolcular Hüseyin Cihan Avcu, Halil Uysal ve Burak Göksel basın mensuplarına açıklamalarda bulundu.
Aslında sezona kötü başlamadık oyun olarak. Üç tane maç oynadık. Üç maçın sadece Urfa maçının son yarım saati hariç oyuncularım zaten çok çok iyi performans gösterdiler. Bugün sadece galibiyet aldık. Önceki maçlardaki oyundan da memnunum ben. Uşakspor geçen seneden beri birlikte oynayan, iyi organize olan, özellikle hücumda çok etkin, lige de iyi girmiş, üç galibiyet bir beraberlik almış. Ligin ikincisi olan bir takımdı. Ama ben takımıma çok inanıyorum, çok güveniyorum. Gerçekten de bugün maçı kazanma adına her şeyi yaptılar. yirmi dokuz tane oyuncumu, yardımcı hocalarımı, çalışanlarımı, basın mensuplarını, yöneticilerimi, hepsini bu galibiyette emeği olan herkesi tebrik ediyorum. Biz bir ekibiz. Herkesin bu galibiyette emeği var. İnşallah biz sadece yapabileceğimiz tek şey çok çalışmak, Kahramanmaraşspor'u ileriki haftalarda da böyle galibiyetlerle buluşturmak.
Takım arkadaşlarımın ayağına, yüreğine sağlık. Maçtan önce çok güzel bir e, kenetlenme örneği gösterdik. bir sıfır geriye düşmemize rağmen çok iyi bir mücadele ortaya koyduk. Bu mücadelenin sonucunda da iki bir e, maçı galip geldik. İnşallah bundan sonraki haftalarda da böyle galip gelerek hedefimize ulaşırız.
Çok güzel bir maç oldu bu akşam. Uşakspor e, çok iyi bir takım. Bugün biz çok iyi hazırlandık gerçekten. E, tüm takım arkadaşlarımın e, yüreğine sağlık. İki gol atmak da bugün bana nasip oldu. E, benim de ufak biraz sakatlığım vardı. Bir on beş yirmi gün takımdan ayrı kaldım. Çok şükür toparladık. Bugün ilk maçımda iki gol atmak nasip oldu. E, İnşallah çok daha iyi olacağız. E, tüm takım arkadaşlarımın yüreğine sağlık diliyorum ben.
Burada arkadaşlarımın dediği gibi, hocanın dediği gibi iyi hazırlandık sezon başı. Biraz yeni kurulan bir takımız. Biraz da geç toplandık ama çok iyi çalıştık. Emeklerimizin sonucunu da alacağımızı biliyorduk yani. Biraz şey başlasak da ama oyun olarak dediğimiz gibi kötü değildi. Bugün de kazanmak için çıktık. İyi konsantre olduk, iyi çalıştık. Kazandık yani, güzel bir galibiyet oldu. İnşallah devamını getiririz. Önemli olan bu.